Şeker, ben bunları annemin evine koyacağım. Swara bunları görmesin diye.
Ben bunları götürüp geleyim o zaman. Bunlar burada durmasınlar.
Ah.
Geliyorum.
Evet.
Merhaba. Müzik Akademisi turunuz nasıldı peki?
Anne, ben hemen geliyorum.
Ben de gideyim. Geç oldu.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, ben gideyim.
Sahil, ne oldu? Swara üzgün görünüyordu.
Evet teyze. Bugün Sanskar'ı gördük. Biz akademiye gittiğimizde oradaydı.
Sahil, yardım et!
Şimdi sakinleşti ama.
Teşekkür ederiz. Bu durumda kızımızla ilgilendiğin için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet anne. Hayır anne. Şimdi çıkıyorum. Tamam, oraya gelirim. Tamam. Pekala. Ben gideyim. Hoşça kalın. İyi günler.
Hoşça kal.